Selamlar YouTube kankilerim. Hoş geldiniz. Bugün yemek rehberi yapacağız. Yani oyun içi cooking olan yemeğin işte bize ne yararı var? Kaç tane craftlamalıyız? Tropisi ne işe yarar? Kıyafet ne işe yarar? İşte çok soruyorsunuz ne yemek yemeliyiz? İşte hangi yemekten yememiz lazım? Kaç tane neyden craftlamamız lazım? Nereden düşer? Nasıl yaparız? Para kazanabilir miyiz? Şimdi burada hepsine bakacağız. Buradakilerin hepsini tek tek size özetlemeye çalışacağım. Buradan sonra boyalar var. Boyaları da size anlatacağım. Hatta üzerimizde kullanabilirsek hazır boyam varsa yapacağım. Şimdi yemekle ilgili şöyle bir şey diyeyim. Yemek birazcık e, oyunda sıkıntı. Şöyle kendi fikrimi söyleyeyim. Mesela bu son seviye yemek tier beş yüz ellide açılıyor. altmış level'da basıyorsunuz. İşte bu benim yirmi saniyeliğine saniyede iki yüz yirmi canımı dolduruyor. Sonraki kırk dakikada da iki buçuk saniyede bir max canımın yüzde biri kadar can yeniliyorum. Fakat ben bu yemekten hiç craftlamadım kankalar. Yani craftladım. Fakat şöyle bir şey oldu. Ee, hiç böyle gerek duymadım. Çünkü Elitranlardan, Dungeon'dan o kadar çok atıyor ki gördüğünüz üzere bu yüzlü yedi tane yemişim. Üstümde doksan üç tane var. Üstüne burada seksen sekiz tane var. Abi oyun çok fazla yemek atıyor. Gerçekten hani bir ayarı yok oyunun. Ben Elitranlara bir çıkıyorum. Mesela kırk altı tane de şey var. Tier beş mana yenileme yemeği. Yani yemek yapmalık fırsat bulamıyorsunuz. Burada mesela S T R ve Dex veren yemek yaptım. Bunları anlatacağım. İşte burada logging luck veren yemek yaptım. Bu arada odun kesiyorum. Odunla ilgili e, bilgiler topluyorum. Bunları aktaracağım ileriki zamanlarda size. İşte Desert Sunrise yaptım. Bu yediğim hasarı zamana bölüyor. Bunun recipeleri falan pahalıydı. kırk K'ydı. Şu an iki buçuk lira falan düşmüş. Ben de okudum. Bunun burada da küçük hali var. Şimdi oyunun burada bir sıkıntısı var. Bu yemeklerden çok akıyor. Hatta şöyle diyeyim, şu yemeklerden bile bazı moblardan elde edebiliyorsunuz. Yani tier ikisi, tier üçü, tier dört hepsi geliyor abi, deli dehşet. Bunlar e, can yenileme, bu da mana yenilemeye. beş tane kaynakla yapılıyor. Yani şöyle göstereyim. Şunların hepsini kullanabiliyorsunuz burada. Buradan da böyle göstereyim. Genellikle hani karışık birazcık. Burada kullanılan. Çok yapmıyorsunuz, kullanmıyorsunuz bunları, öyle söyleyeyim. Burada ise işte ekmek var. Ekmek yapmak için un, yeast falan gerekli oluyor. Un da yine burada yapıyorsunuz. Un da mısırdan veya barley'den yapıyorsunuz. Tereyağı var, süt var. Bu süt nereden bulunur? İşte inekten falan, bunlara bakacağız. Buradakiler genellikle başka yerde kullanacağız alt malzemeler. Burada beyitler var, yemlerimiz. Bu yemlerin ne farkı var falan derseniz daha iyi balık geliyor. Yani bazı balıklar var. yedi yüz gold eden balık var. Bu video ona da bakacağız. Daha sonrasında balık rehberinde tabii o balıkların tutulduğu yeri, işte kaç dakikada tuttuk, balıkçılık önerilerinde bulunacağız.
Bunlarla daha iyi balıklar tutuluyor. Burada işte Desert Sunrise var. Bu dediğim gibi hasarı zamana bölüyor. Strength veren e, yemekler, Dex veren yemekler, Int veren yemekler, Focus veren yemekler, Cons veren yemek ve Trade Skill. Trade Skill ne oluyor? Mesela dediğim gibi Logging Luck'ı iki bin arttırıyor. Burada armor itemi craftlarken on beş gear score arttıran yemek var. Yemekler bu tarz. Burada da boyalar var. Üstünüzü kıyafet, kostüm değil. Normal kıyafet giyiyoruz yani şunlar. Şunları boyamamıza yarıyor. Ben e, şu an Genesis'te e, Fire Mage setiydim. Ondan bu kıyafet var. Şimdi bunları anlatacağız. Ama cooking'e bulaşmadan önce şunu yapmalısınız. Önerdiğim iki şey var. Hemen bir depoya gidelim. Birincisi toplu bir yemek stoğuyla bu cooking kasmaya başlayın. Şuradan şöyle göstereyim. Benim Brimstone yemek bölgem. Gördüğünüz üzere bir nokta üç milyon yemek var. yedi yüz bini gitti. yedi, yedi yüz kilosu gitti pardon. yedi yüz bin demiş. yedi yüz kiloya bunu, bundan üç yüz tane vardı. Bundan yaptım. Ve şu Rabbit Cons veren yemekten yaptım. Gördüğünüz üzere burada duruyor. Su mu var. Burada da balıklarım var. Balıkları da size anlatacağım. Hangi yemekte hangi balık kullanıyoruz. İşte ne kadar bunları falan detaya gireceğiz. Şimdi gelelim önerdiğime. Bu sağlam stokla girelim. Mesela gördüğünüz üzere yüz yirmi üç süt. İşte yüz elli bal. üç yüz et. Hani ne kadar toplu olursa o kadar toplu craftını yaparsın. Mesela başka bakalım toplu neyimiz var. Şöyle bir kiloya göre, ağırlığa göre yapalım. Mesela ben bin beş yüz tane sütü tereyağına çevirdim. Bu tereyağı yemeklerde kullanıyorum. Ne kadar çok çevirirsem o kadar çok bonus da veriyor cooking. Ekstradan ikinci önereceğim şu olur. Galiba burada şef kıyafetleri. Şef kıyafetlerini size bir anlatayım. Bu, bu da mı var? Yok, bu balıkçılık. Şef kıyafetini hemen bir giyelim. Şef kıyafetinin özelliği şu abi. yüzde dört daha fazla bonus veriyor. Yani yüz tane yemek yaptık, tamam mı? yüzde dörtten yüzde yirmi mi yapıyor? Aynen. yüzde yirmi buradan bonus geliyor. Tropilerimiz var. Tropileri takmanız gerekiyor. Ve diğer bir önerim ise burada. Şöyle bir diğere göre alın. Kankalar bu gördüğünüzler. Bunlar çoğu geliyordur. Şu notaları falan bilirsiniz. Şunlar furnishing'le alakalı. Bak burada da var gene bunlar. Bunlar sizin cooking'de demin sen açıyorsun ya. Sen açtığın zaman bendeki kadar yemek gözükmeyecek. Bak mesela. Bu ne biliyor musun? Bu, bunu geç. Heh, mesela bu da gerçi şöyleymiş. yirmi dört int on altı S T R'nin recipesi yani kağıdı. Bunu sol tıklayacaksın ki benim şu an gözükmedi. Bak all learned diyor. Ben de öğrendim diyor. Bunları Elitran'dan toplayabilirsin. E, Chester'den toplayabilirsin. Ben Elitran'dan topluyorum. Şöyle bakıyorum. All learned değil mi hepsi? Bak mesela.
iki bin e, Harvesting Luck veren yemek recipe'si. Engineering'i on beş cheer score arttıran yemek. Armoring'i arttıran yemek. Bunların hepsini önerim topla, oku, ondan sonra craft'ına başla. İkinci önerim ise şunu alalım. Cooking Trophy. Cooking Trophy yaklaşık şöyle diyeyim. üç tane Cooking Trophy ile beş tane kıyafetli yüz tane yemek bastığım zaman yüz elli bonus veriyor. Toplamda iki yüz elli tane yemek çıkıyor. Yani bunun hesabını kitabını birazdan yapacağız. Kaç tane falan toplayabiliyoruz diye de ben diğer evlere giderken size anlatayım. Şimdi yani düşün, yüz tane yemek satın aldığın zaman kırk gold'dan de, tamam mı? yüz tane yemeğin sana maliyeti dört K. Şimdi yüz tane yemeği kendin yapsan bile, yani dört K malzemeye versen sırf düşün. yüz elli tane sana bonus verecek. Sen dört K'ya yüz tane yemek alma, alırken yüz elli de bonus alacaksın yanında. Öyle söyleyeyim size. Hemen şunları bir yerleştirelim. üç tropiyi de koydum kankalar. Üstüne kıyafetlerimizi giydik. Şimdi bir kaynak maynak bakacağım. Birazcık da sesi açacağım bu arada. Ben ara ara kısıyorum arkada bir şeyler falan dinlerken, böyle takılırken. Forge'a gelmişiz. Forge'un yanında cooking. Aa, bu ne? Hayda. Ben size şöyle anlatayım kankalar. Bura benim Brimstone'dayız. Brimstone bildiğiniz üzere benim yemek stoğum. Yemek stoğumun hepsi buradaydı. Buradan craft yaparız diyordum. Şimdi ha, bunlarda da kasabilirsiniz. Bunu da hemen göstermiş olalım. Bundan hem Town Project kasarsınız. Şöyle bir tane craftlayalım. İki, oha üç tane ne? Bu, bunu bilmiyorum. Bu garip. üç tane Town Project görevi çıktı. Şimdi mesela bu bin altı yüz altmış beş veriyor. Bunu yaptığın zaman hem e, Town Center'ını, Town Project'ini kasarsın. Yani map level'ını. Hem de e, buradan cooking level'ını kasarsın. Bu arada bak mesela. Şöyle şuradan tanıtmaya başlayayım. Bu yemeklerden yapmanıza gerek yok dedim. Çok lazım olursa tabii ki yapın. Şöyle söyleyeyim. Ekmek birkaç yerde kullanıyorsunuz. Un ve yeast ile yapılıyor. Yeast de direkt e, şeyden toplayabiliyorsun. Konteynerler var, supply chest'ler var ya, oradan. Unu yapmanın şeyi de mısır veya barley mesela. Şöyle bakalım. Tereyağı sütten yapılıyor. Süt kutulardan çıkıyor veya şehirlerdeki ineklere gideceksiniz. Cheese de süt artı yeast ile yapılıyor. Cooking oil balık yağıyla yapılıyor. Balık yağını şöyle elde ediyorsunuz. Hemen onu da size göstereyim. Balıklarda kankalar şöyle bir şey var. Şimdi mesela şu balık çöp değil mi? Bunu salvage ettiğin zaman bir flesh fillet veriyor. Mesela şöyle birkaç tane şey yapacağım. Heh, bak balık yağı geldi yanında, gördün. Balık yağı balıkları parçaladığında geliyor. Tabi balığın değerine bak, ben bunları parçalıyorum. Bunlar değersiz balık. Turuncu falan ne içindir balıkları parçalamayın. Gelelim diğerlerine. Bu e, Brimstone'daki canavarlardan elde ediliyor. Bunu yapıyorsun. Fish sosu var. Fish roe diyor. Bu da gene balıktan elde ediliyor. Nadir balıktan. Fish fillet gene balıktan elde ediliyor. Fish oil balıktan.
Unu anlattık. Pasta var. Flour gene un ve yumurta istiyor. Yumurta Turkey'lerden, hindilerden yani. Bir de kutulardan falan çıkabiliyor. Burada ne var? Tuz, tuz genellikle kutulardan çıkıyor. Suyu da çekiyorsunuz ya da kuyudan, oradan buradan. Fresh water'dan alıyorsunuz. Sosis var burada, savuğu. Bununla da bu şeylerden biriyle yapabiliyorsunuz. Et parçası istiyor. Bir de buradan yeşillik istiyor. Bunu yapıyorsunuz. Session Bench'te şöyle kaynaklar istiyor. Garip garip. Yani öyle baharat. Baharat diyebiliriz bu session'e. Balık yemleri gene session istiyor. Üstüne ee, ekmekli yemde ekmek istiyor. Etli yemde et istiyor. Peynirli yemde peynir istiyor. Balıklı yemde de balık fileti istiyor. Desert Sunrise kaktüs flesh, bal, azot istiyor. Kaktüs flesh'i Brimstone'daki kaktüslerden kasıyoruz. Balı işte şehir şehir gezip honeylerden, yani e, bal kovanlarından, honey demişim. Bal kovanlarından toplayabilirsiniz belli bir sürede. Ekstradan e, supply'lardan çıkıyor. Desert Sunrise en üstü kırk dakikalığından yediğiniz hasarı yüzde on yedi buçuğunu zamana bölerek yemenizi sağlıyor. Burada sonra strength yemeklerimiz başlıyor. Buradan e, bunu çok kafanızı karıştırmadan anlatayım. Ya en baştaki yirmi beş dakikalığına on S T R'ni arttırıyor. Mesela şu da kırk dakikalığına kırk S T R'ni arttırıyor. Ama istediği balık da mesela şeyle, nasıl diyeyim, bu kaç gold? iki yüz elli gold falan, biraz pahalı. Onun yerine mesela şey de yapılıyor. kırk S T R başka bir tane daha balık var. Yem var mıydı bakayım? Yok. kırk S T R bir tane mi? Aynen. Ben genellikle şunu yiyorum mesela. Buradan e, abi şuradan Roated'dan sonra beş yemek arasında kendinize en uygun olanı seçmeniz lazım. S T R'ciler, yani S T R yapmak istiyorsanız en ucuz olanı olabilir. Mesela ben bundan basacaktım. Size bunu gösterecektim. Kaynakları hazırladım fakat kitchen level düşmüş. Başka bir şey basalım. Dediğim gibi şuradan sonrası da basabilirsin. Niye buradan diye? Çünkü bunlar otuz veriyor. Bunlar kırk falan veriyor statlarına. Stat bonus için yemek yiyeceksiniz bu arada, onu söyleyeyim. Dex de aynı şekil. Rabbit Stew şu bu kaç veriyormuş? yirmi dört S T R on altı kos. yirmi dört S T R on altı focus falan. Çilkon kırk dex veriyor, altmış dakika. Bayağı iyiymiş bak. Bu güzelmiş de çok malzeme istiyor. Bayağı malzeme istiyor. Bunların hepsini recipe'lerle atacaksın işte. Bak mesela bunu craftlamışım. yirmi dört int on altı cons lazım olmuş. Başka bakalım nelerimiz var. Burada laklı yemek var. Bu zamanında şeyde gelmişti. Neredeydi? Türkolon event'ında gelmişti. Craftlamıştık. Duruyor böyle, pardon. Şundan bir tane attığım için gözüküyor.
Bunlar falan var. Genellikle bunu craftlıyoruz. kırk cons. Buradan tekrar dediğim gibi hangi statın eksik de mesela açtığın zaman örnek veriyorum ben S T R'yi görme. Int cons mu oynuyorum? İşte int itemlerle aldım. iki yüz kırkta iki yüz altmışta kaldı. kırk int yemeği yemeliyim. İşte int iki yüz seksen beşte kaldı. Cons yüz doksanda kaldı. kırk, yirmi altı int, on altı cons yemeği yemeliyim. Böyle ayarlaman lazım. Ben ne yiyorum? Bak ben bunu yiyorum. yirmi dört S T R on altı dex. Çünkü ben iki yüz elli S T R iki yüz elli dex oynayan insanım. Veya burada kırk cons yemeğim var. Bunları yiyorum mesela. Gelelim tekrardan trade skill'lerde. Bu baştakiler yirmi dakikalığına bin luck veriyor. Bunun yerine mining luck mesela gelip de e, bu muydu? Bak bu. Heh, iki bin mining luck veriyor kırk dakikalığına. Bu yemeği yapabilirsin. Bu daha faydalı olur. Daha sonrasında tabii ki bunlar armoring yemekleri lazım oluyorsa buradan kendin yapman mantıklı. Boyalar, ondan sonra boyaları buradan craftlayabilirsin. Yani dediğim gibi bu stat veren yemekleri kendinize göre ayarlamanız lazım. Ne lazım? İşte bakayım. Şu kırk dex'ler falan pahalı oluyor. kırk saf stat verenler pahalı oluyor. Albenaje mesela. Albenaje'nin kendisi yedi yüz elli gold falan. Bu, bu yazı niye burada abi? Bu yazı niye burada ben? Onu da anlamadım ama. Mesela gelin bir cons veren yemeklerden ne var? Türkiye iki tane. kırk tane bundan basabiliyorum. Ne veriyor bu? altı cons dört focus. on cons veriyor. Bak bundan basarız. Ekmek yaparım. Domatesimiz var. Şimdi ekmek kaç tane yapabiliyoruz? otuz sekiz tane un yapalım bir önce. Bak kırk beş tane. Bu arada yüzde yüz otuz. kırk beş tane un yapacağım. yüz iki tane çıktı. Gayet güzel. Sonra yüz kırk tane ekmek yapacağım. Bas abi. üç yüz on dört tane çıktı. Mis. Bayağı bonus veriyor yani. Şöyle göstereyim bunlarda da. Ee, bu arada bizim şey nerede? Heh. Şu muydu? Yok şu. yirmi bir tane yapacağım mesela. Al. elli tane çıktı. Demek istediğim olay bu. Ee, cooking level alınca kutulardan ne çıkıyor onu da birazdan göstereceğim. Yani yirmi bir tane craftlıyorsun. yirmi dokuz tane bonus veriyor abi. yüz tane craftladığımda neredeydi o? Mesela şu Roasted Rabbit'ten yüz tane craftladığımda yüz elli bonus verdi. Bu arada üstümde hepsi takılı değil mi? Aynen. Trophyler. Trophyleri kontrol edeceğim. Trophyler de takılı. Mesela başka ne yapalım? Ben kullandıklarım arasından gitmeye özen gösteriyorum. Ya tereyağı, un, ha, barley istiyor. Barley'e gerek yok. Bunlar balık yemi falan. Desert Sunrise. Bunu niye yapamıyoruz? Tier'i düşük. Abi tier'in düşmesi çok kötü oldu. Ben hiçbir şey craftlayamıyorum. Yani dediğim gibi bunlardan başka ne kullanırım? Şöyle bakalım. Şunu craftlasak güzel olurdu. Bu da tier beş istiyor. Brimstone Invasion kaybetti muhtemelen. Ondan düştü. on sekiz focus.
Niye on bir tane? Ha, kırmızı et yok. Kırmızı etimiz bitmiş. Valla başka da bir şey craftlamayacağım kankalar ben. Bonusu gördüğünüz zaman yüz tane craftlıyorsun, yüz elli bonus veriyor. Mesela şimdi şunu örnek vereyim. Ben bundan yüz tane craftladım. yüz elli falan bize bir bonus verdi. Gidelim bu baconun şeyine bakalım. Ee, fiyatı ne? Bacon. Kankalar yirmi beş gold. Şimdi ben yirmi beş gold'a bunlardan aldığım zaman bir limon pahalıdır. Tamam mı şu an? Limon ne kadar? dört gold'a düşmüş. O yirmi yedi gold'dan aldım bu arada. Evet. yirmi yedi gold'dan aldım ve düştüğü fiyata bak. Şimdi ben bunu yaptığım zaman baconu, tamam mı? Ee, yaklaşık on gold'a mı ne geliyor? on gold'a gelecek bana. Buradan almak yerine. Ve on gold'a iki tane çıkartacağım. Yani tanesi maliyeti beş gold. Ben yirmi beş gold buna vereceğim. beş tane çıkartacağım. Neyin sayesinde? yüz tane craftlıyorum. yüz elli bonus geliyor. Kıyafet ve trophyler sayesinde. Kankalar geldim Everfall'a, şu kırk kons yemekten yapalım dedim. Ne eksikmiş ona bir bakalım. Neredeydi burada? Brokoli almam lazım. Sugaş. Oregano. Kankalar aldım ama şu kırk iki gold abi. Şu kırk iki gold çok sıkıntı. Çok pahalı. Yani yemeğin kendisi falan kırk gold da. Hemen basalım. Evet. Roasted Rabbit. Aa, Suspended Rabbit. Şu çok pahalı bu arada. Şundan şu. Abi en son bu kırk gold'tu. Bu da kırk gold'tu. Vallahi yemek basmak zarar herhalde ya. Gelmişken şöyle de göstereyim. Şu muydu? Abi kırk beş gold baksana. yirmi tane çekeceğiz mecburen. dokuz gold yapacak yani. Hani ne kadar mantıklı bakalım. Cauliflower'da şöyle, şöyle göstereyim. Karnabahar herhalde. Tam bilmiyorum. kırk iki gold abi bu da. Yemeğin kendisi ne kadar diyeceksin? Rabbit. Yemeğin kendisi kırk üç gold. Ama bakalım bize kaç bonus verecek. Mesela yirmi tane aldım. Tamam mı? iki K falan mı harcayacak? iki, iki nokta dört neredeyse. Bakalım verdiği yemek, e, kaç olacak? Kurtaracak mı? Mesela kaç tane craftlayacağız? yirmi, iki yüz yirmi üç tane bonus verecek. Ya elli tane çıktı. Şimdi hemen hemen bu iki K'ya falan geldi. iki yüz fazla harcadık. Nerede yemeğim? Burada. elli beş tane yapmış olduk ama fazla harcadık abi. Yani gidip buradan alsam mesela bu daha mantıklıymış. Çünkü tereyağı ucuz, brokoli ucuz, bir gold. Squash ucuz, tarragon ucuz, oregano ucuz. Şu cauliflower kırk iki gold. Şu zaten kırk beş gold çok pahalı abi. Yani buyu kaç bunu? Hani bir şey diyeyim mi? Yemek yaparken falan bak mesela sekiz tane atmışlar herhalde. Buna da iki tane atmışlar. Buydan toplayıp yemek yapmak lazım. O zaman şimdi yarı fiyatlı alsam kırk gold yerine yirmi gold'dan alsam kankalar. Şöyle diyeyim, iki K değil de bir K tutacak. bir K'ya iki kat çıkartacağım zaten ben. Her türlü daha karlı. Yani böyle buradan direkt çekip yaptığınız zaman, e, bu karlı değil. Ha, karı ne olur? Aynı fiyata geliyor. Belki daha fazla kazak, kazık yiyorsun ama Cooking kasıyorsun. Şu an kaç puan kalmış? yüz seksen altı, bakalım bir gidelim. Level atlattıralım da kutu açalım bari. Ne çıkıyor göstereyim. Siteden de bakacağız da gerçi. Valla bunlarla bir şeyler craftlanmıyormuş. Bunu atacağım. Şimdi şunlar hakkında şöyle diyeyim. Balıklar hakkında mesela şunlar falan da e, yemek yapılmıyor yani bunlara. Bunları kırdığınız zaman salvage diyeceksin. Mesela şundan falan yemek yapılıyor. Şu abinin Legendary gözlüğüne bakmayın. Hiçbir alta yaramıyor bu. Onun harici bakayım burada başka balıklarla ilgili bir şey yok. Şimdi gelin balıklara bakalım. Albenaja. Pahalı bir balık. Bundan yemek yapılıyor bak. Bu Albenaja iki yüz elli beş gold. Albenaja'nın kendisi üç yüz gold. Mesela başka Legendary göstereyim ben size. Glowing Guardfish. Bu muydu? Bunu yanlış hatırlamıyorsam kırk S T R yapılıyor olması gerek. Bu muydu ya? Kankalar şöyle bir göz atayım. Ha pardon pardon S T R yemeği bu altı yüz gold'dan başlıyor abi. Yani kırk S T R veren yemek bu yüzden pahalı. Bu, bu çöptü galiba. Bu çöp balık. Bazı da Legendary olduğuna bakmayın. Çöp oluyor. Mesela Aguanaja. Bundan gene bir yemek yapılıyor. Ee, Demonaja. Bundan gene bir yemek yapılıyor. bir nokta bir K abi siz ne yaptınız? Tabi satılıyor mu bilmiyorum kankalar bunu ya. Ama tabi bunu yaptığın zaman da iki üç kat bonus aldığın için mantıklı olabilir. Amnisema bu yokmuş. Abaja Serpe yüz otuz. Bundan gene bir yemek yapılıyor. Hani balıkların fiyatı da bu. Lava mesela bundan yapılıyor muydu? bir nokta iki K. Bu yorduru ne bunların? yirmi üç gold. İnşallah hocam. İnşallah. Yani birazcık şeyli. Fiyatlar uçuk. Balık fiyatları. Bu gidip balık da tutabilirsiniz tabii böyle yemek yapmak için ya da kendinize yemek yapacaksanız balık tutabilirsiniz. Gelin cooking malzemelerden neyi atıyor bir bakalım. Şöyle bir yorumlayalım. Şimdi birinci yıldızdan, yani birinci yıldız şu da oluyor bu arada. Onu da bir göstereyim tekrardan kafanıza net yatsın. Şu ilk çeyrek birinci yıldız. Şu ikinci çeyrek ikinci yıldız. Tam tur attırdığında üç yıldız oluyor. Şu anda ilk yıldızdan klasik yemek veriyor. Gördüğünüz üzere yemek malzemeleri atıyor. Bir de azot atıyor. Gayet güzel. Cooking'den olması gerektiği gibi. Orta yıldızdan ise şöyle bakalım. dört yıldız daha gitti. Bak. Mesela bundan atıyor muydu? Bir ona bakmak istiyorum. Bak hiçbir malzeme yok. Bundan nadir malzeme. Bak rabbit atabiliyor. üçten yirmi arası atıyormuş. yirmi tane bundan çıkarsam sekiz yüz gold. Yani satmayı geçtim. Kendine sen sekiz yüz goldluk yemek malzemesi çıkartmış oluyorsun. Ekstra bir yemek çıkıyor. Güzel. Bak bunu sevdim. Ne, yani bu yüzden kendine kullanman gerekiyor ya. Diğerleri aynı mı? Dur. altıncı sayfa. Ha, bunları göz. Bunları baktık ya bunlara. Aynısını koymuşlar. Üçüncüden ise ne atıyormuş? on sekiz sayfa tamı tamına.
Boya da atıyor. E bunlara baktık. Heh, recipeleri atıyor bak. Recipeleri atıyor. Recipeleri buradan da kasabilirsiniz kankalar. Yani illa gidip Rent Calamity varmış. Ya bu arada kırk dedim diye gidip illa kırklık yemek de craftlamayın. Yani e, mesela gördüğünüz üzere aha cooking clothing falan atıyor. Cooking elbiseleri pahalı bu arada. Şöyle göstereyim. Chef Gloves sattım ben geçen gün beş K'ydı. Bu yorduru ne? bir nokta altı. A, beş K'dan falan gidiyor. Şimdi şöyle diyeyim bak, gördüğünüz üzere malzemem yoktu. yirmi beş dakikalığına on kos yemekten craftladım. Şimdi şöyle bir şey var kankalar. Şunu da size göstereyim. altı yüz gear score eğer ki çantanız varsa bunlar yediğiniz yemeklerin süresini on altı arttırır. yüzde on altı. Şimdi, e, sen bir yemek yiyorsun. Atıyorum kırk dakika elli dakika falan olabiliyor. Bunu daha da arttırmak mümkün. Nasıl? Ya bu event'tan benim bir tane kazandığım şöyle bir hindi tropisi vardı. Bunun özelliği şu abi. Yediğim yemeklerin yüzde yirmi beş zamanını arttırıyor. Yani ben bu yirmi beş dakikalık yemeği yediğim zaman bunun bana gelişi otuz bir dakika oluyor. Sadece tropiyle, çanta bile yok. Veya bir kırk dakikalık kons yemeğini yediğimde elli dakikaya çıkıyor. on dakika bonus. Kı-, çantada olsa altmış dakika. bir saat. bir saatte bir yemek yiyeceğim. E, oturuyoruz beş saat oynuyoruz. beş tane yemek yetiyor. Şef kıyafetlerini nereden atıyor? Nasıl toplarız bakalım. Şimdi kafalı Skysong Maiden Pink'ten atıyormuş. Kendisi altmış level'mış. Thrust Damage fazla vuruyormuş. Arcane vuruyormuş. Nature vuruyormuş. Kendisi Ebon Scale'in şurada zaten Fast Travel var. Şurada. Oyun içi göstermem gerekirse kendisi şurada abi. Bunu gidip farmlarız. Fiyatına bakmak lazım. Fiyatlara da bakalım hatta. Şefet. Şefet deyince Şef Hat değil de daha farklı anlaşıldı değil mi? Şunları bir hemen şuradan clear all yapalım. bir nokta üç K işte ben farmlamaya gider miyim? Farmlayıp düşürene kadar bunun parasını çıkarıyorsan bence satın almak daha iyidir. Tabii ki yani on beş dakika ilk kesişinde düşüremezsin. Bilmiyorum düşer mi? Gerçi böyle diyorum, Concotor Coat düşürdük yirmi K bugün. Diğer arkadaş ise aa, bu kim biliyor musunuz? Bu Eternal Pool Elitran'da böyle bir tane sarmaşık var. Herkese tek atıyor. Onda slash damage ve ateşten daha fazla yiyormuş. Kendisi burada. Oyun içi de bakmak gerekirse şurada abi. Şurada elit bölge tek kesemezsiniz. Bunun taktiği vardır. Uzaktan hatchet bow fırlatarak kesebilirsiniz. Bunları tabi tek tek ben videolarını yapacağım size. Şimdi bu sadece genel ders olarak düşünün. Diğerlerini tek tek ben anlatımını yaparım. Kolluk. Kolluk geçen gün ikinci kesişimde düştü. beş K'ya okuttuk. Şurada zaten outpost var. Outpost'tan böyle geliyorsun. Bir tane geyik var. Onu kesiyorsun. Kendisi Corrupted Trust'tan daha fazla yer. Arcane'den daha fazla yer. Nature'dan daha fazla yer. Şimdi bu abiyle ilgili şöyle diyeyim. İkinci kestimde düştü. Aldık, okuttuk, sattık. Ondan sonra yirmi kere kestim, düşmedi. Böyle bir şansı var bunun. Kendisini göstermek gerekirse hemen şuradan size gösterelim.
Kendisi burada. Tam şurada ya da şu kayalıkta. İkisinden biri şuradadır büyük ihtimalle. Tekrardan dönelim pantolona. Fight the Last Protector. Bu kimmiş bakalım. Oo, bu nerede ya? Aa, bunu buradan mı düşüyormuş? Kendisi Angry Earth gene. Şeydeki gibi, Pool'daki gibi. Ta şurada kankalar. Şurası. Burada. Düşüreceğiniz yer. Bunların hepsinin fiyatına bakalım. Ona göre ben yorum yaparım. Chef Gloves'ta abo. Bu on gold biliyorsunuz, bu on gold. Corrupted Totem kasıyoruz ya. Corrupted Totem kastımız abi. Yani Midgard'a ışınlanıyorsun. Tamam mı? Şuraya. Buradan aşağı atlıyorsun. Şuradaydı yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi şefli kıyafetlere bir bakalım. Chef Gloves. Bu zaten beş K dedik. Chef Hat bir nokta üçtü. Chef Pants dört buçuk. Chef Shirt üç nokta iki K iyi para ediyormuş. Chef Gloves da elli gold. Bu on goldlardan şey olmuş. Bu yumuyu atan var mı? Yok ya. Olmasın da zaten elli gold. Bu çünkü çok düşük. Corrupted Totem kasarken yüz tane dört tane falan düşürdüm, öyle diyeyim size. Daha sonra ben size bunların videosunu da yapacağım. Şef kıyafetleri farmlama yerleri şeklinde. Bunları gideceğim bizzat keseceğim. Tekrardan şöyle bir göz gezdirelim. Dediğim gibi bu yemekten çok fazla ben alıyorum supply'lardan, dungeon'dan, Elytra'dan falan hiç craftlamadım. Yani bir craft bonusu aldık. Birazdan da elli tane falan craftladık işte millete dağıtmak için. Veya kendimiz çok fazla basıyorduk. Ekmek malzemede buradaki gördüğün hepsini malzemelerde kullanıyorsun. İşte çoğu zaten un, e, şeye gideceksin, tarlaya gideceksin. Mısır toplayacaksın. Mısırı gelip burada işte ekmeğe çevireceksin. Yeast şeylerden atıyor, kutulardan atıyor. Sütü buradan, sütü kutulardan ve şehirdeki inekten şey yapıyorsun, topluyorsun. Bu da aynı şekil. Fish oil balıkları salvage ettikçe geliyor. Bu Brimstone'daki canavarlardan geliyor. Fish sosu gene fish'i e, şey yaptıkça balığı salvage dedikçe geliyor. Unu anlattık. Pasta gene unla yapılıyor, yumurtayla yapıyor. Yumurta turkey hindilerden geliyor. Tuz kutulardan çıkıyor. Su fresh water kuyudan geliyor. Burada sosisi e, et ve yeşilliklerle yapabiliyorsun. Baharat, baharatları kullanıyorsun. Yemlerimiz var. Baharat artı şeyler istiyor. Desert Sunrise yediğin hasar zamana bölüyor. Strength Focus, Dex bonus, Int bonus, Focus Boots, işte Cons, Trade skill'ler vesaire. Burada statlardan hangisi eksikti veya hangisi ucuza geliyorsa git abi. Alt Dex dört S T R'ye. Malzemen buna mı yapıyor? Yap, yap gitsin yani. Yapacak bir şey yok. Veya ucuza bulduysan al pazardan. Trade skill'lerde dediğim gibi iki bin luck'lar iyidir. Ama sen de tutup Carrot Soup açıksa bak zamanında ben de basmışım. Kullanabilirsin. bin yedi yüz veriyor. En son seviyesi de iki bin veriyor. Onun haricinde Gear Score yükseltme, craftlarken yükseltmek için bunlardan lazım oldu. Bunlardan basarsın gene bir sürü. Ve son olarak da boyaları da inip kapatalım. Yol üstü pigmentleri topluyorsunuz. Geliyorsunuz burada boyaya çeviriyorsunuz. Şöyle bir şey oluyor. Ben hemen Şuradan gide durayım. Hatta şunun kostümünü bir çıkarayım. Chef Clothes'u da boyamayalım yani. Tabi başka bir şey boyayacağız bu arada. Şöyle bir seti giyeyim ben bir. Abi ne oluyor? Heh. Oo şekilmiş lan yalnız. Şekil durdum ha. Ben böyle gezerim. Neyse. Gidip boyalarımızı bir alalım. Bunu atmış. Bunu da koy. Şimdi boyalar şöyle bak. Tıklıyorsun. Diye diyorsun yani boya. Buradan mesela ne var? Abi bunu bak mavi oluyor gördün. Çok çok değişik bir tip oldu. Bu ne abi? Tipe bak bizim ya. Masmavi yapayım böyle masmavi olayım. Nasıl ama benim tip? Ha boya yetmedi. Doğru boya yetmedi. Böyle mora boyayalım ya kendimize. Ha boya yetmiyor. Ha böyle boyuyorsun kanka yani böyle. Ama işte bu çok değişik böyle sanki birazdan podyuma çıkacak bir tip oldu. Neyse bunu cancellayalım. Boyaların olayı da bu. Ya güzel sistem yapmışlar. Yazın bu sevdiğimiz kostümleri üstümüze giyme gelecek ya transmog. Onunla güzel olacağını düşünüyorum bunda. Benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.